Next time.
Bugün sizlere Egg Wars ilk bölümü çıkıyoruz arkadaşlar. Daha fazla arkadaşlar like butonu, panik butonuna basmayı unutmayın. Basmayı nedir ya? Dokunmayı unutmayın ki beni desteklemiş olursunuz. Daha fazla video istemiş olursunuz arkadaşlar. Egg Wars, solo Egg Wars'ta olduğumuz için arkadaşlar herkes adasında tek Team Egg Wars'ı ya bulamadım. Ben de dedim Team Egg Wars neymiş dedim. Solo Egg Wars'a geçelim dedim. Solo Egg Wars'a geçtik gördüğünüz gibi. Hemen şuradan blok yapalım. Hemen şu ortaya giden yok mu ya? Ortaya giden sonra arkasından gideceğim ya. Aslında şu alana doğru gidip kırsak mı? Ama bir tane demir kılıç, bir tane set yapalım da öyle gidelim. Çünkü adam bizi alabilir. Yani şimdi götü bana düşersek ölmeyelim sonra yani. Kesin base yani, anladınız siz. Bildiğiniz gibi 15 dakika sınırım var. Buna göre oynamam lazım. Bayağı hızlı kırmam lazım yani, sıkılabilirsiniz. Hemen tak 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 bitti diye. Ondan sonra alta bir şeyler yazmayın. 11 tane tamam. Kapatmış kapatmamış tamam. Şöyle yapalım, tamamdır. Gidiyoruz. Döndü. İlk önce tabii kendimizi geri kapatalım. Yan taraftaki çakalmış gibi geliyor. Tak tak. Abi. Abi düşeceğim var ya, düşeceğim, eminim düşeceğim. Bir de arkadaşlar neden video gelmiyor onu da anlatayım. Bildiğiniz gibi ya bilmiyorsunuz aslında ama bileniz bilginizi söyleyeyim. Bir ay yani geçen hafta falan bir ay video gelmiyordu. Ben bir tane video attım. Hunger Games. Ondan sonra Skyblock attım. Ondan sonra ise bir enam düştüm. Tutun beni. Bak bak ne güzel çakallık yapıyor oradan var. İşte Skyblock çektim Talha ile beraber. Ondan sonra ise video çekmedim. Nedeni ise şu arkadaşlar, benim mouse'um kırıldı. Düz kırıldı yani. Şimdi nasıl kırdım falan filan demeyin. Düz kırıldı. Nasıl kırıldı ben de anlamadım. Sinirlendim, sonra kırıldı. Sinirlenince bazen kendimi tutamıyorum ben. Bazı şeyler bazen kırabiliyorum. Bunu kırdım işte. Gördüğünüz gibi böyle kırıldı yani. Nasıl görüyorsunuz aslında. Aslında şu an adadaki değil, şuna gidelim. Çünkü yan adadaki adasında, bu adasında değil. Tamam. Şöyle gidelim. Hadi. Lütfen blok sayısı yetsin.
Tamam, yetti. Şöyle gidelim. Şöyle kılıcımızı da kıralım ya. Tamam, biri gitti. En azından ortada yolumuz hazır oldu. Adam şu anda var ya ne sayıyordur var ya o. Ne sayıyor. Tamam, birini aldık. Purple'a gitti, purple'a. Anam. Abi. Goodbye. Abi. Bye bye. <laughs> Sen kimi kırmaya çalışıyorsun lan direkt? Sen kimi kimin evinden kovuyorsun direkt? Ama ne aldık be direkt. Şöyle zırh yapalım ilk öncelikle. Şimdi nasıl zırh yapasım geldi. Şöyle. Tamam, 9. 10 olsun, tam kılıç yapalım. Tamamdır. Sonra ortaya Allahu Akbar mı yapsak? Hayır, yan adaya gidelim. Şunlarla da şöyle blok yapalım. Blok. Aslında yan ada bomboş ha. Gidelim mi? Şöyle gidelim. Tabii yan ada boşsa bayağı bir küfür edelim. Dın dın. Dın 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 dın. Herhalde boş. Yani kimse bu takımı seçmemiş. Evet, seçmemiş. Kısaca bokuna geldik. Neyse. En azından coins kastık. Server'ın linkini aşağıya vereceğim arkadaşlar. Oraya da istediğiniz zaman girin yani. Bence güzel bir server. Ben beğendim daha doğrusu. Şöyle. Şunlarla da yarısı da şöyle yapalım. Yarısı da şurada kalsın. Şunları yiyelim. Ortaya gidelim. Diamond'ımızı açalım. Ortadan da belki birilerine gideriz. Gidiyorum. Tak tak. Evet. Diyacıklar, diyacıklar. Katlansın hep diyacıklar. Hop. Diyacıklar, diyacıklar. Katlansın hep diyacıklar.
Çık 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 çık. Hadi. Allah. Sen kime şekil yap? Bye bye. Oh, bir diğer kılıçları yok ettik lan. Uf, durun diğer kılıç yapalım. 34 tane diamond'ımız oldu. Oha. Abi sen ne yaptın be? Nereden geldi? Şurada da diğer abi. Abi diye sıçıyoruz şu anda. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar coştuk. Bokunu çıkarttık işin. Hiç böyle bir şey yapacağını hiç... Abi yoksa adamı öldürdük de adamın diyaları bize mi geldi? Neyse biz bir base'e gidelim ya. Obsidian yapalım. Abi yok böyle bir şans. Vay anasını ya. Neyse siktir et. Sen gelsen şuraya. Heh. Hop. Selamun aleyküm. Anlaşılan boş beleş yer. Ana, ana vurulmuyor lan. Hı. Ana, red'e gidelim. Red, red, çabuk çabuk çabuk. Go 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 go. Ana. Beyler bu adam. Gelsene. Korktun mu? Ma. Düşündüğüm gibi. Spamlanacak da. Hoppalasına. Ya sen bir git ya. Mala bak yemin ediyorum ha. Hiçbir şey yok dalıyor. Yalnız hepsini biz kırdık. Bir tane takım kaldı o kadar. O da bizi kıracakmış gibime geliyor. Hayır biz kıracağız. Reddi reddi. Burası da burası. Hadi gidiyoruz. Ne?
Team diyor mal ya. İkimiz kaldık. Herkesi ben kırınca. Göt korkusu. Bununkisi de gitmiş. Bu adam nerede? Bu adam nerede? Aga adamın base'i nerede? Yani adam ortaya yol yapmadıysa biz yaşadık zaten de. Dakika. Biz hangi takımız? Dakika. Sağ yazdım. Benim sağ yazdım. Pinkmişiz biz. O zaman sarı bulacağız. Şey. Tamam, orası da gittik. Tamam. Bu da biziz. Şu. Gidelim bakalım ya, merak ettim. Herhalde o çünkü. Ne olur ne olmaz. Aynen o. Ama bize blok lazım. Tamamdır. Bu adamı da kıralım, GG ez yapalım. Bayağı bir yukarı çıkalım. Görünmeyecek kadar sonra üst atlayalım. Hem de adam en azından yani nasıl bizi öldürünce gelemez ama biz de gelemeyiz. Ama içimde mesela ölecekmişiz gibi bir şey demiyor. Görmedi. Gerizekalı. Ben hiç uzun kalın ve uzun ve kalın o şeye gidelim. Orada hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Kırık. Bekleyin. Ne olur ne olmaz.
Anlaşılan adam bebe çıktı. Tamam da oradan bize gidebilir ha. Hii, doğru ya la. Arkadaşlar bayağı bir sessizsem özür dilerim çünkü. GG. Abi her oynadığım eli kazanıyorum, bu ne ya?
Yok amına.
Neyse arkadaşlar, daha fazla arkadaşlar like butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde de görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.